Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Kur'anı Kerim'e saldırıların arttığı şu zamanda ben de kendi çapımda tefsirler yaparak Kur'anı Kerim'in nasıl bir mucize kitap olduğunu göstermek istiyorum. En'am suresindeyim. En'am suresinden devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe fâligul habbi ven nevâ yukhrucul hayye minel meyyiti ve mukhrucul meyyiti minel hayy. Zâlikumullahu fe enne tu'fekûn. Fâligul isbâh ve ce'alen leyle sekenen ve şemse vel kamere husbâna. Zâlike takdirul azîzil alîm. Şüphesiz ki taneyi ve çekirdeği yaratıp çıkaran O'dur. Ölüden diriyi çıkaran O'dur. Diriden de ölüyü çıkaran O'dur. İşte Allah bir olan gerçek ilah budur. O halde nasıl olup da ona imandan çevriliyorsunuz? Güzel bir örnek Kur'anı Kerim'in Yüce Rabbimizin verdiği örnek. Nedir? Cansız bir tohumdan, maddeden canlı bir bitkiyi çıkarıyor. Bunu örnek göstererek ölüden de diri, yani cansız maddelerden nedir? Bütün hayvanları, insanları yaratıyor. Aynı şekilde diriden de ölüyü tekrar ne yapıyoruz öldükten sonra? Bu canlı yani canlı olan maddeler tekrar cansız maddeler haline geliyor öldükten sonra. Peki bunlara demek ki hayatı veren, bunlara canlılık veren kimdir? Cenab-ı Allah'tır. İşte Allah nasıl bir ilahmış? Böyle bir ilah. Böyle bundan başka bir ilah var mı? Bunu yapabilecek yok. O halde nasıl olup da ona imandan yüz çevriliyorsunuz? Yani insanın gururu, kibiri, yani bizi engelleyecek nedir onu ilah olarak kabul etmekten? Aslında hiçbir şeyin olmaması lazım. Ama işte şeytan ve şeytanlaşmış insanlar bizi bu mucizeleri görmekten engelliyorlar, kandırıyorlar. Devam edelim. Ve huvellezî ceale lekumun nucume litehtedû biha fî zulumâtin berri vel bahr. Kad fassalnâ âyâti liqavmin ya'lemûn. Ve huvellezî enşâkum min nefsin vâhidetin Ve müstekarun ve müstevda'a. Kad fesselel ayati liqavmin yefkahun. Sabahı gecenin karanlığından yarıp ağartan odur. O geceyi dinleme zamanı, güneşi ve ayda vakitleri hesaplama ölçüsü olmaları için yaratmıştır. Bu mutlak galip, her şeyi hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. 96. Ayet-i kerimeler. Aynı şekilde de sabahtan, yani sabah nasıl oluşuyor? Geceden sabaha çeviriyor Cenab-ı Allah. Geceyi de niçin yaratmış? Dinlenme vakti değil mi? Gece hep gündüz hep gece olsaydı bu bildiğimiz hayat yine olmayacaktı. Bu mutlak galip, her şey hakkıyla Allah'ın takdiridir. Yani bunu takdir eden ne bilim adamları, ne batı, ne felsefeciler. Bunu kim takdir etmiş böyle? Geceyi, gündüzü, ayı, güneşi bu şekilde yani bir düzeni kim koymuş? Tek yüce varlık, tek Rabbimiz Cenab-ı Allah böyle bir düzen koymuş. Kara ve denizin karanlıklarında kendilerine yol bulmanız için size yıldızları yaratan O'dur. Bilen bir toplum için ayetleri geniş geniş açıkladık. Kara ve denizin karanlıklarında kendilerine yol bulmanız için size yıldızları yaratan O'dur. Bilen bir toplum için ayetleri geniş geniş açıkladık. Değil mi? O zaman yıldızlar, eski tarihlerde yıldızlar kara ve deniz yolculuğu yapanlar için bir yön bulma aracıydı. Bu zamanki gibi gelişmiş teknolojiler yoktu. Cenab-ı Allah bu nimetleri gösteriyor. Yıldızları yaratan O'dur. Bilen bir toplum için ayetleri geniş geniş açıkladık. Değil mi? Yani bize içinde basit gelebilir bu tür açıklamalar. Ama o zamanki insanlar ihtiyaç duyduğu bilgi. Yani bunu basit görmek de doğru bir şey değil aslında. Yani bu açıklamaları nedir? Bunun Rabbimiz tarafından söylenmesi, ifade edilmesi, bir nimet olduğunu ifade edilmesi çok önemli bir şey. Şimdi adam ya şimdi tarihle gelecek birbiriyle bağlantılıdır değil mi? Geleceğin oluşması için geçmişin yaşanması, geçmişin tünelinden geçilmesi lazım. O zaman kara ve deniz taşımacılığı gelişmemiş olsaydı insanlık bugünkü ulaşmış olduğu teknolojiye, bugünkü ulaşmış olduğu bilime, bilgi birikimine ulaşamayacaktı. Şimdi adam oturduğu koltuktan Kur'an-ı Kerim'in bu mucizelerini basit görüyor. Ya şimdi işte yıldızlarla mı yol bulunuyor işte deniz ve karaya, pusulayla mı yol bulunuyor? Belki bunun başka hikmetleri de vardır bu ayet-i kerimelerin ama benim yani burada gördüğüm kadarıyla yani o zamanki insanlara verilen ve bu zamanki insanların da bence anlayabileceği bir şey. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere.